Opera binasının önüne geldik şu an. Opera binası için bilet satan arkadaşlarımız. Coğrafya HAYATTIR. Haydi gel.
Jaj, de szép az a kis fekete.
Hofburg Sarayı, coğrafya HAYATTIR. Haydi gel. Viyana'ya geldiğinizde güzel bir şinisel yemek istiyorsanız Figlmüller'e gitmeniz gerekiyor. Önceden randevu alırsanız işleriniz çok daha kolay. Figlmüller internet sayfasına girip gireceğiniz saat ve tarihi belirledikten sonra onay veriyorsunuz. Rezervasyonunuzu 1-2 gün kala tekrar onay maili alıyorsunuz. Böylelikle saatinizde gitmeniz gerekiyor. Çünkü biz 15 dakika erken gittik ve 15 dakika sonra sizi severek alacaklarını söylediler. Ama şu an değil. Giriş kapılarından bir tanesi ve bir diğeri de hemen ileride.
I've accidentally like not made a pocket and just kind of like injected it, and then it like, one outside of the.